Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar ne yapacağım ben şimdi? Nasip olursa arkadaşlar şöyle bir tane havuç rendeledim. Ufak. Bir tane de kuru soğan doğrayacağım arkadaşlar içine. Arkadaşlar şurada bundan önceki videomda e, kapuskadan dolma sardım. Onun da e, şeyleri vardı. Parça parça olanlar. Onları doğradım ince ince arkadaşlar. Yumurtayı katacağım bakalım. Nasip olursa. Yapalım bakalım nasıl olacak. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle yağ döküyorum arkadaşlar içine. Havucum biraz kavrulsun. Aziz Allah. Aziz Allah. Arkadaşlar bu arada da yatsı ezanımız okunuyor. İstanbul'da bugün yağmur yağıyor. Benim adam biraz geç geleceğim dedi. O yüzden yemeğimi geç bıraktım arkadaşlar. Şöyle şöyle az bir kıyma koydum. Tarhana çorbası yapacağım. Soğukta iyi gidiyor. Şöyle arkadaşlar havucum güzel kavrulsun.
La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Arkadaşlar içine dediğim gibi kuru soğan doğradım bir tane. Üç tane de sarımsak doğradım. Yeşil biber, kırmızı biber. Şöyle dolabımdan yazdan koyuyorum arkadaşlar böyle. Doğrayıp doğrayıp da. Biraz da yağ attım içine gene. Güzel e, bir soğanım falan kavruldu. Bakın lahanamı döktüm. Ben bunu yıkadım tertemiz arkadaşlar. Yıkayıp da öyle koydum dolaba. Ben bunu şimdi yumurtalı yapacağım arkadaşlar. Yumurta atacağım üstüne bakalım. Deneyelim bakalım nasıl olacak. Şurada çorbam tencerem zaten.
Benim adam da şimdi geldi. Şöyle kıymamı şöyle yağ dökeyim. Arkadaşlar tarhanamı güzel kavurdum. Şimdi şöyle sıcak suyumu aktarayım içine. Şöyle az bir şey sıcak su koyayım arkadaşlar. Sobamın üstüne götürdüm arkadaşlar. Çorbamı falan. Şöyle karıştırayım ki topaçlar ezilsin. Yemeğimiz de bu şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar dolaptan az da pırasa vardı. Şöyle pırasa attım içine. Kabuskalı yumurtalı yapacağız bakalım.
Canlı saklamakta fayda var. Böylece pişirene kadar tazelikleri
Ay, yumurtalarım da buraya.
Ben de bu yosunla birlikte yiyorum. Kerevitleri çıkaralım. Evet, bir tanesi tamam. Şimdi yapmam gereken yosunu biraz ıslatmak. Kerevitleri buraya koyup güzelce saracağım. Ama önce ötekini de alalım. Gel bakalım. Ve onda kısa bir mola verip bunları yiyeceğiz. Ama önce güzelce saralım.
Pek mi dedersiniz siz? Pek mi pek mi? Masada durmadık ki.
Kerevitleri çiğnemek sağlığa zararlı.
Şöyle arkadaşlar.
İçlerinde helmit denilen kurtlar olabilir. Helmintler bağırsaklardan akciğere kadar pek çok yere yerleşebilir, ateş, göğüs ağrısı ve halsizliğe neden olurlar. Yemeden önce mutlaka pişirmeli.
Az bir şey karabiber atıyorum içine.
Yürürken kabukları gözden kaçırmamalıyız bence.
Oo çok girdi. Nasıl yiyeceğiz Zeki? <laughs>
Bakarsan yine kereviz.
Yana yana.
He?
Hadi bak. Maoriler vahşi doğada avlanmaya çıkmadan önce tanrılarına yalvarırlar.
Şöyle pul biber attım arkadaşlar. Benim biraz karabiberim fazla geldi içine.
Çünkü tanrıların onları avlarına yönlendirdiğine inanırlar.
Fazla da değil ha. Güzel oldu arkadaşlar.
Tahiti'lerde gül haşhaşı ve volkanik
Kabuskalı yumurtalı mancar. Ben de sizlerle beraber ilk dönüyorum arkadaşlar bunu. Bunu dolması oluyor, döşe mancar oluyor, yumurtası ne o Madem Zeki? Sen yemezsin ama. Yer misin?
Şöyle kapağını kapatalım arkadaşlar. Şöyle. Çorbam da buraya kaynıyor.
Vahşi topraklarındayız. Yer yer azgın nehirlerin kestiği gür ormanlarda yol alıyoruz.
Bu şey ekmekle falan koyalım.
Gözden daha zor olacak. Bastığımız zemin aşırı sert.
Arkadaşlar benim adam yoğurdu üstüne dedi bekmez at.
Daha da kötüsü üstündeki taşlar ve kayalar gevşek.
Şöyle bakın.
Bu tehlikeyi iki katına çıkarıyor. Bu dağların neden tehlikeli olduğunu göstereyim bakın. Bir tane taşı düşürdünüz mü bütün yamaç yuvarlanmaya başlıyor.
Bu bekmezi de anacım verdi bana.
Hepsi işaret almış gibi aynı anda aşağı iniyor. Bu haliyle bir ölüm yamacından farksız.
Elma bekmezi arkadaşlar.
Mümkün değil, buradan inemeyiz.
Bakın.
Yanlış bir yere...
Arkadaşlar çorbam pişti.
Yol bitti. Orası yine kaygan zemin.
Böyle. Makarna çorbamız.
Başka bir yol arayalım.
Yemeğim de böyle bu şekilde.
Ulaşmamıza çok az kaldı.
Çorbalarımı koyayım arkadaşlar ben. Bismillahirrahmanirrahim. Zeki havanın soğudu belli oldu.
Kar soğuğa kar. Kar yağacak sanki.
Hmm. Arkadaşlar çorbalarımı dolduruyorum ben şimdi kaselere. Biz adamla kaldık. Ufaklık uyuyor. Kız işte. Oğlan da işte. Onda geliyorlar arkadaşlar. Oğlan da on iki buçuk bir gibi geliyor. Böyle yemeğimi de koyayım. Çorbamı tane şey sobamın kenarına koyayım soğumasın. Heh. Arkadaşlar kusura bakmayın. Ya inanır mısınız? Yani dizlerim ağrısından duramıyorum. O yüzden kısa kısa tutuyorum videolarımı. Yumurtalı kabuska yemeğim bu. Bakın arkadaşlar. Bu da çok güzel oluyor. Yapın, deneyin. Bunu her yani sadelisi oluyor da döşeme mancarı oluyor da yumurtalısı ne olmuyormuş? Değil mi Zeki? Bakın arkadaşlar. Şunu da kızıma bırakayım. Benim adam yer bakalım, yemezse ben de hepsini yemem bunun da. Heh, kara tavamı da buraya koyayım arkadaşlar. Heh, adamın turşusu da bura. Ekmeklerimiz de bura. Salata yapmadım Zeki. Başka bir şey yapmadım. Yeter. Çok şükür Allah'ımıza. Allah'ımız olmayanları da versin arkadaşlar. Bunları bulamayan da var. Değerli takipçilerim, beni izlemeye devam ediniz. Beni sağınıza solunuza öneriniz. Ee, Gülsen rahatsız biraz. Ee, kusuruna bakmayın Gülsen'in. Size ara ara böyle videolar atmayı düşün ya. Allah'ım izin verirse tabii ki de. Arkadaşlar sizlere Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı akşamlarınız olsun. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok dikkat ediniz. Hepiniz.